Hepinize merhaba arkadaşlar. Bana bir dakika, oyun karakter çıktı diye oyunda kafayı yedi. Arkadaşlar bana ne çıktı arkadaşlar? İnanamıyorum. Montaj Stars al beni. Montaj Stars. 7 kupa. <laughs> Arkadaşlar şu mega kutudan. Ay. Şu mega kutudan bana geliyor, Spike çıkıyor. Arkadaşlar inanamıyorum. Arkadaşlar inanamıyorum. Spike çıktı. İnanamıyorum. Spike. Montaj Stars al beni. Montaj Stars ne olur Montaj Stars. İlk efsanemi çıkardım Montaj Stars. <gasps> Montaj Stars ne olur al beni. <laughs> İnanamıyorum, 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 inan. Arkadaşlar B attım. Attım. Sonra oyundan çıktım. Sonra ben niye video çekmiyorum dedim. İşte. Montaj Stars ne olur al beni, Montaj Stars ne olur Montaj Stars. Çekil 15 şarjmışlar. Spike çıktı Spike. İnanamıyorum lan, sen bir git be. İnanamıyorum. İnanamıyorum arkadaşlar, ben bununla ne kutular kıracağım şimdi be. Hadi bir el atalım. Montaj Stars ne olur al beni. Montaj Stars. Montaj Stars bul beni. Montaj Stars bul beni. İnanamıyorum. O kadar da iyi bir değil de. Yani o kadar da iyi mega kutudan yani karakter çıkması yani biraz kolay. Ama yine de çıktı lan, çıktı çıktı. Nita. Nita git, benim canım az. Bunun canı az, git. Bak seni de öldürürüm, onu da öldürürüm. <laughs> Bak tik git ya. Bak tik. Ya beni ezik görüyorlar. <laughs> Ya gidin. Ne istiyorsunuz? Bak korkuyor. Spike'dan korkulur. Colt korkmuyormuş. Evet. Arkadaşlar inanamıyorum. Arkadaşlar Rosa'ya çok teşekkür ediyorum. Ay Rosa nerede lan? Rosa. Neredesin Rosa? Rosa'ya çok teşekkür ediyorum. Bana bu 5000 kupa yapıp da bana Spike verdiği için. İnanamıyorum. İnanamıyorum ya. Arkadaşlar inanamıyorum. İnanamıyorum. 9 kupa oldu. 9 kupa. Montaj Stars al beni. Montaj Stars. Montaj Stars bul beni. Spike çıktı Montaj Stars. Arkadaşlar oyun kafayı yedi. İlk girdiğimde neden İngilizceydi yani? Oyun kafayı yedi. <laughs> Karakter çıktı arkadaşlar. Hem de Spike çıktı. Spike çıktı. İnanamıyorum. Nerede Spike'ım benim? Spike'ım. Ay.
Montaj Stars ne olur bul beni. Sana şimdi iyi bir şey seçelim. Sana yok. Sana bu olsun. Sana bu olsun. Niye lan? Ben bunu seçtim. İkinci bölme dedi. İkinci bölmeye de ne seçeyim? Bunu seçeyim. Evet. Arkadaşlar. Ne çıktı diyecektim. Arkadaşlar. No, Spike çıktı. Spike. Sesin yok. Spike. Spike'ın sesi yok Spike'ın. Bana Spike çıktı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bana Spike çıktı. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.